Hello, motherfucker.
Oho!
Hello, motherfucker.
Videoda birinci olmak güzel oluyor ya. Bak bak. Bak şimdi bak. Hareketimiz neydi bizim? Oh, temiz para. Level atlasın abi. Heh. Abi ciddi misin? Abi kuytuda kaldı ya. Delirtmeyin lan beni akşam akşam. Delirtmeyin. <laughs>
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba Exynos Gaming ailesi. GTA'da yeni gelen güncellemeden sonra gelen moddaki yarışlardan birisindeyim.
Is a safe, fast procedure that snips
Gördüğünüz gibi çok acımasız oynuyorlar.
afterwards you'll be completely brain dead, like
Bir de şu radyo niye açık? Bakalım, yine açtım bak radyoyu. Bakalım bu yarışta neler yapabileceğiz. Ben bu arabayı seçmedim normalde fakat bana bu aracı verdi. Ben de anlamadım niye öyle bir şey yaptığını. Şimdi güzel, siz kavga edin. Şunu arkasından bir hız alalım. Bak bak bak, şerefsize bak bak bak. Yürü git lan. Sen kimi çeviriyorsun? Gerizekalı. Aa, Türk değil mi abi işte? Türk abi. Türk. Veredin önde gideni. Bakın burada işte şoförler konuşur. Buralarda şoförler konuşur abi. Araba kullanmayı bilmeyenler buralarda tırt, pert olacaklar. Şunu arkasından bir rüzgar alalım. Rüzgar almayı kapatmış galiba birisi. Oho! Abi çılgınsınız. İşte bu. Birinciliği aldık. Şu an yardırıyoruz. Sakin ol. Araba sakin ol. Araba sakin ol. Tamam mı? Sakin. Sakin bir iniş. Eyvallah. Senin bağırışına kurban. Abi bunlar hızlı geliyor yalnız. Bağırışına kurban senin he. İşte bu be. Bak uçak indirir gibi abi. Bak, löp diye oturuyor abi. Uzun zamandır GTA 5 videosu gelmiyordu. Sizlere GTA 5 videosu çekmek istedim. Bak bak uçak indiri gibi. Ben de pilotluk var abi. Oha, tiplere bak. <laughs> Çıldırıyorlar orada. O burada araba var ya. Arabanın hızı çok önemli. Hızlanma şeyi yoksa gidiyor. Abi işte bakın buralarda, bu yollarda şoförler konuşur. Devamı izler abi. Bak bak, görüyor musun? Bak bak.
Bu yollar şoförlerin yolu abi. Araba kullanmayı bilmeyenler buraları yapamaz. Yani yapar ama çok hız kaybeder. Abi şurası benim için çok tehlikeli şu an. Çünkü onların yolundan geçeceğiz. Çarpma. Ulan son anda var ya. Abi araba çok pis bayıldı. Bayağı fark açtık ya. Yani bayağı ve farklı birinci olacağız büyük ihtimalle. Hatta belki map'in rekorunu bile kırabiliriz. Düzgün bir sürüş yaparsak. Daha onlar birbirini yiyip duruyorlar ya. Sıkıntı yok. Hala arkada kimse yok. Hadi araba. Vay, yeni arabalara geldi arkadaşlar. GTA 5'e güncelleme geldi. Yeni araçlar falan geldi. Ve birincilik çok yakın. Bu sefer soldan gideceğim. Soldan hiç gitmedim. Yeni araçlar falan geldi. Güzel yeni yarış arabaları, işte jipler, Hummer'lar falan filan geldi. Tabi para ve level olmadığı için kullanamıyoruz arkadaşlar onları. Fakat yeri gelince onları da kullanacağız. Bayağı bir... Oo, bir dakika. Çılgın bir şoför geliyor. Hangi ara geldi lan bu? Arkamdan hız alıyor galiba. Arkamdan hız alıyordu. Arkamdan bayağı hız alıyordu. Hız alma çıkmış demek ki. Güzel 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 aldık. Baba bak salak. <laughs> Toparlayamadın arabayı ya. Adam toparlayamadı da ya. Bu yetişti. Videoda birinci olmak güzel oluyor ya. Bak bak. Bak şimdi bak. Hareketimiz neydi bizim? Oh, temiz para. Level atlasın abi. Heh, abi ciddi misin? Abi kuytuda kaldı ya. Delirtmeyin lan beni akşam akşam. Delirtmeyin. <laughs> Güzel oldu, güzel. Fena tokatlamışız. Adam son anda var ya, yani dibimize yetişmiş ya. Hakikaten dibimize yetişmiş adam. Oylayalım. Aa, raidleyince şey veriyor. Güzel. Ekstra puan veriyor. Motor yapabiliriz. Bak şurayı yaparım mesela. Şurayı iyi biliyorum. Bakalım oraya başka veren olacak mı?
Bir yarış daha yapalım hemen sizlerle beraber. Videolar falan filan gelemiyor biliyorum, farkındayım fakat bana şunu cevaplarsanız sevinirim arkadaşlar sevgili takipçilerim. Green screen olsun mu olmasın mı, bunu bana cevaplayın. Bence green screen o kadar da önemli bir şey değil. Sonuçta önemli olan içerik önemli. Video güzelse green screen'in bir anlamı yok. Mesela Pinti Panda hala arkasında bir duvarla şey yapıyor. Bence green screen o kadar da önemli bir şey değil.
Capitalize this
Abi şeyde telif gelecek, telif gelecek, telif gelmesin, telif gelmesin. Güzel, telif gelmesin. My friendleri, friends from friend list. Herkes kapalı. Yani ne diyordum en son? Ha, green screen o kadar da önemli değil. Ve custom vehicle'ı kapattı, vehicle'ı. Okey, o güzel bir şey, custom'ı kapatması. Başlattı, güzel. Fazla uzun sürmeyecek. GTA 5 arkadaşlar, güzel videolar istiyorsanız çekerim GTA 5. Ben pek kendi başıma size sarmayacağı, sizi eğlendirmeyeceği için ben çekmiyorum GTA 5'i. Normalde kendi başıma oynuyorum. Level kasıyorum. Çünkü ben GTA 5'te nadir motor kullanan insanlardım. Arabayı pek sarmıyor. Bu işaretleri biz nasıl oynatıyorduk ya? Bu işaretleri bir şey basınca oynuyordu. Caps Lock'ta mı oynuyordu? Bir şeyde bu hareketleri gösteriyordu ama. Neyse, biz arabamızı seçelim. Yol tutuşu. Bak bu araba daha iyi. Aynen, bu araba candır abi. Hemen oynadım galiba. Oynadım. Galiba oynadım. Abi burayı hiç bilmiyorum yalnız. Bunun egzozları nerede lan? Ya senin ben oynayacağın oyuna... Neyse ki hepsi mal çıktı. Aa, bana bulaşmayın. Bana bulaşmayın abi. Bak bak, şoför olmadıkları nereden belli? Bak bak bak. Abi. Baba arabayı toparlamayı bilmiyor. Bak bak, uçak indiri gibi. Bak abi, inişe bakar mısın? Ya veremedi uçağı götüreyim ya. Tek rakibim Türk Hava Yolları. Vallahi Türk Hava Yolları. Abi burayı ilk defa oynuyorum yalnız. Yolu bilmiyorum. Lan önümü göremiyorum. Üçüncüyüz. Bence birinciyi alırız. Ne diyorsunuz? Pek bana şoförlüğü bilmiyorlar gibi geldi. Bence alırız. Ama yolu bilmiyorum işte. O olay sıkıntı. Zaten onlar birbirini yiyor yolda. Baba of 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 of. İnişi kes. Bak şimdi bak.
Abi FPS 40'a kadar düştü. Çakallık yapma, çakallık yapma. Ya oğlum bir yürü git ya. Mal mıdır nedir? O bak o salak. Abi bak uçak indirir gibi. Hayır. Of son anda var ya. Lan salak çarpıyordu lan. Yalnız araba gitmiyor lan burada. Onu fark ettim. Bak arkamdan hız alıp geçen o. Şu virajda ben bunları yerim abi. Şu virajda bunları yedim yedim. Yiyemedim yiyemedim. Tamam o gitti o gitti. O gitti. Heh aynen rüzgar alma olayı var. Tamam o gitti. <laughs> Oho ağzına sıçmışım. Türk Hava Yolları'na meydan okuyorum. İniş izni istiyorum. İniş izni istiyorum. Abi çok çakalım ya. Şu şerefsizim var ya. Abi pilot gör pilot pilot. Arkamdan hız alıyor şerefsiz. Arkamdan hız alıyor. O şerefsiz arkamdan hız alıyor. Ona hızı aldırtmayacağım. Arkamdan hız alıyor. Aslında oo iniş izni istiyorum. Çok rüzgar var. Aslında geçmesine izin vereceğim onun. Ne taraftan gidiyor? Güzel güzel. Şimdi virajları yani şoförlüğü iyi olan gösterecek abi şeyini. Bak bak direkt hedefi isabet abi. O nerede? O da geldi. Bak burada şoförlük konuşur abi. Bak burada şoförlük konuşur. Sen izlersin. Buralarda şoförlük konuşur. Arkamdan hız almasına izin vermemem lazım. Abi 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 abi. Tamam o güzel. Şimdi buralarda hız aldırttırmamam lazım. Buralarda benim arabaya bir şey oluyor ya. Vallahi çekmiyor şu an benim araba. Ulan takılsaydı var ya ne gülerdim ha. Abi salakta ping var. Bak bak salakta ping var, önüme ışınlandı. Allah'tan araba indirmeyi çok iyi bilmiyor. Alacağım abi alacağım. Kaç tur olduğunu da bilmiyorum işin kötü tarafı. Buralarda benim araca bir şeyler oluyor ya. Bu araç hakikaten gitmiyor.
Abi çocukta çok ping var ya. Hayvan kadar ping var çocukta. Şimdi şu virajda onu yedim yedim abi. Bak açık ve net. Viraja girmeyi biliyor. Çok bildiğini söyleyemem ama biliyor. En azından çok kötü girmedi viraja. Baksana ping abi, adam havada sekiyor ya. Bak burada yedim yedim abi. Hadi abi. Abi adam benden önce inecek ve alacak. Lütfen tek round, bir round daha olsun. Oley be, yedim oğlum seni. Seni var ya, seni yedim yedim, bitirdim oğlum seni. Çık lan. Erkeklerin yolu burası. Ping var yalnız var ya, bu adam beni bir sektirirse. Baksana adamdaki ping abi. Adamda deli gibi ping var. Adam bir sektirirse beni var ya, böyle hani bir buga muga düşersek yandık yani. Hakikaten yandık. İşte bunun arkasından gideceğim. Çünkü ben gerideyim. Arkasından rüzgar alabilirsem alırım bu yarışı. Tamam, düzenemedi. Düzenemedi. Güzel. Abi hangi ara düzeltiyor bu arabayı ya? Bu önceki elde birinci olmuştu. Allah'tan arabayı sürmeyi pek iyi bilmiyor. Bunu bir devre dışı bırakmam. Risk alacağım. Risk alacağım. Çarpmaya çalışacağım. Bak bu adamdan ben rüzgar alamıyorum. O adam benden rüzgar alıyor. Ben o adamdan rüzgar alamıyorum. Rüzgar alma ne diye soranlar olursa arkasında giderseniz arabanın daha bak rüzgar işareti çıktı. İşte bu rüzgar alma arkadaşlar. Abi yapma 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 yapma. Bırak geçsin beni, bırak geçsin daha iyi. Beni geçerse daha iyi. Çünkü arkasından rüzgar alma ihtimalim var. Çünkü o benden son anda rüzgar alırsa daha büyük sıkıntı olacak. Abi. Bas artık, gözünü seveyim bas. Evet, hız kaybetti. Hız kaybetti. Abi ittiriyorum, adam benim 2 kilometre önüme geçiyor ya. Var mı böyle bir şey? Şuna bak, adam 2 kilometre fark açtı ya. Ya böyle bir şey yok. İşte bu lag'la alakalı. Adamın lag'ı var. Ben bir çarpıyorum, adam 2 kilometre, yani adam çok ilerime gidiyor. İşte biz bu olaya lag diyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Adam lag. Bak, bak görüyor musun nasıl aşağıdan yukarı sekiyor adam. Adamda hayvan kadar lag var. Yapacak hiçbir şey yok. İkinciliği kabul edeceğiz bu yarışta. Belki son anda bir hata yaparsa şuralarda falan, ki zannetmiyorum ki şuradan indiğimiz anda bitti zaten. Benden önce inecek.
Abi müzik çalmasın. Geç şunu geç, müzik çalmasın. Geç şunu. Hayır. Başkasına geç. Abi bu yarışı alırdık fakat adamda deli gibi lag vardı ya. DNF mi oluyordu ya? Bitiremeyince DNF oluyorduk galiba. Öyle bir şey oluyordu. Öyle bir şey oluyordu. İkinci olduk. Ya adam laglı olmasa alırdık.